Top oynayacağız. Evet, topu getiriyorum arkadaşlar. Topumuzu getiriyorum. Top. Hadi atıyorum topu. Hazır mısınız? Geliyor. Attım. Haydi. Hadi Ali Kemal koş. Koş Ali Kemal. Kaçıyor, topu aldı İkra kaçıyor. Ali Kemal arkasından kovalıyor. İkra kaçıyor. Ali Kemal, İkra top oynuyorlar. Aa, inanamıyorum, ablası da var burada Ali Kemal'in. Oynuyorlar beraber. Hadi Ali Kemal koş topu oyna hadi. At. Hadi atın. Hadi bakalım kim daha güzel top oynayacak. Annesi nasıl, güzel değil mi? Ortam nasıl annesi? Bak Ali Kemal var burada. Ali Kemal'in ablası ismi neydi Ali Kemal'in ablasının ismi? Emine Hanım da burada. Emine Hanım hoş geldiniz parkımıza. Ali Kemal'le Emine ablası top oynuyor. İkra da onlara bakıyor. İnanmıyorum, attı yaptılar. Aa, ne güzel oynuyorlar annesi. Koşun hadi, top alın. Alın topu hadi. Aa, İkra kaçırıyor topu. İkra kaçırıyor topu. İkra'yı yakalayın. İkra'yı yakalayın. İkra'yı yakalayın. Çabuk yakalayın İkra'yı. İkra'yı yakalayın. Yakaladı İkra'yı ablası. Ablası İkra'yı yakaladı. Ali Kemal de geldi. Yakaladı Ali Kemal. Aa, düştü İkra. İnanmıyorum, İkra düştü. İkra. İkra. İkra kardeşi de atar mısın topu? Al. Attı. Attı yaptı Ali Kemal. Ali Kemal attı yaptı kardeşine. Oo, İkra şimdi başka yere daldı. Neler toplayacak acaba? Aa, yerde bir şeylere bakıyor. Hadi çalı çırpı toplayalım bakalım. Al, Emine ablası çalı çırpı toplamak istedi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Aa, neler yapıyor ablası öyle? Çalı çırpı toplayıp sanırım ateş yapıp yemek yapacak. Değil mi ablası?
Başka bir şey yapacağım.
Başka bir şey yapacak ablası. Ali Kemal kendi dünyasına daldı arkadaşlar. Bakar mısınız? Ali Kemal bir tane lastikle oynayabiliyor.
Ben de
O İkra Deniz sallanmak istedi. Evet. Emine ablası çalı çırpı toplarken Ali Kemal tekerlekle birlikte oynuyor. Annesiyle İkra şu an salıncakta sallanıyor. Evet, herkes bir alemde.
Sola dönün.
Bakar mısınız? Sallandırıyor annesi. Çok güzel.
Annesi de sallanıyor. İnanmıyorum. El sallar mısınız Emine ablası? Oo, çok güzel oyunlar oynuyor. Bir lastik de oynuyor, görüyor musun? İkra'nın oyuncakları var çok ama İkra oynamıyor. Bir tekerlekli Ali Kemal dünyaları yaratıyor değil mi oğlum? Aa, Ali Kemal bana tekerini vermek istedi. Oo.
Ablası bak nasıl sallanıyor, gördün mü?
Ablası bakar mısın?
Aa, ne güzel sallanıyor İkra. Benim uykum geldi de.
Hadi herkes şimdi inanamıyorum desin. Hadi Emine, inanamıyorum der misin?
İnanamıyorum.
Sen de der misin İkra? Annesi sen?
İnanamıyorum.
Ali Kemal, Ali Kemal sen de inanamıyorum der misin? İnanamıyorum. Ali Kemal kaç yaşındaydı Emine ablası? Dört oldu mu? Üç. O zaman üç bitmiştir, dörde girmiştir değil mi? Ondan dört diyorsundur. Anne sen bu konuda ne demek istersin? Ali Kemal sence kaç yaşında?
İnecek mi?